Bu pandemi sürecinden sonra hem kendi vatandaşlarımızın hem de yabancıların doğaya müthiş bir ilgisi oldu. Bu çerçevede de insanların doğayla buluşabileceği alanların tabiat parkı, milli park olarak tescili için de yoğun bir çaba içindeyiz. Bu çalışmalarda genelde Doğa Koruma Milli Parklar olarak biz yapıyoruz. Bize bu tür potansiyel sahalar bildirildiğinde veya öğrendiğimizde işte gelip araziyi keşfediyoruz. Oranın potansiyeline göre de bir statü vermeye, daha sonra da insanların bu alanlardan kullanabileceği, bu alanları değerlendirebileceği fonksiyonlar vermeye çalışıyoruz. Bugünkü gezimiz de bu çerçevede bir geziydi. İşte Bucak ilçesinde bulunan bu kanyonu keşfetmeye geldik. Yaklaşık 700-800 metrelik bir kanyon. Yürüyüş parkuru için, kanyoning için uygun olduğunu düşündüğümüz bir alan. Şu anda bir ön etüt yapıyoruz. Eğer bu ön etüt sonucunda alanın tabiat parkı olarak değerlendirilmesi uygun görülürse onunla ilgili çalışmaya başlayacağız. Bizim ilk ön etüt çalışmalarında alanın kaynak değerlerine bakıyoruz. İlk intibamız çok güzel. Gerçekten doğa olarak harika bir alan. Ama bu harika alanı kanyoning için uygun mudur? İşte diğer aktiviteler için uygun mudur? Daha sonra önümüzdeki süreçte bunları araştıracağız. Eğer alan bunlara uygun bir alansa, tabiat parkı vasıflarına da uygun bir alan olursa teklif edeceğiz ve tescil süreci olacak. Ondan sonra eğer tescil edilirse işletmede söz konusu olacak.
Tüm Türkiye'de var. Tüm Türkiye'de doğal alanlara müthiş bir ilgi var. Tüm Türkiye'de doğal alanlara insanların çok büyük bir rağbeti var. Yani mevcut alanlarımızda da gerçekten ziyaretçi sayısında çok fazla artış var. Bizim yaptığımız çalışma Doğa Koruma Milli Parklar olarak da mevcut alanlarımızın sayısını artırmak, kapasitelerini artırmak. Özellikle bizim bu bölgemiz, yani Doğa Koruma Milli Parklar 6. Bölge Müdürlüğü sınırları içerisinde bulunan Antalya, Isparta ve Burdur illerimiz bu konuda çok zengin, çok fazla alana sahip. Biz bu alan sayısını biraz daha artıralım diye düşünüyoruz.
Kanyondan bahsettiler, şelaleden falan bahsettiler ama kimse yerini bilmiyor. Çekilmiş fotoğrafları yok, videoları yok, ne olduğunu bilen yok. Merak ettim ben de geçtiğimiz senelerde merak ettim. Nispeten bilen arkadaşlarla yola çıktık. Köylülere sorarak yukarıdaki Akçay, Sarıdere köyünden çayın içinden yaklaşık bir 45 dakika yürüyerek şelaleye ulaştık. Sonrasında biz işin doğrusu kanyonu keşfettik. Önce şelalede epey vakit geçirdik, güzel bir ortam falan. Hatta kamp mı yapsak diye düşündük. Sonrasında artık suyu takip edelim nereye gidiyor bakalım derken kanyona ulaştık. Orası daha bir bizim için büyük bir sürpriz oldu. Buranın daha bir ismi yok. İsmi tabii ki ilerleyen dönemlerde yetkili insanlarca konulacak. Sadece yerel halkın bir kısmı biliyor diyebilirim burayı. Genel olarak pek bilinmiyor. Geçtiğimiz yaz paylaşımını yaptıktan sonra bilinmeye başlandı burası.
Botu getiriyoruz mu?